Değerli izleyenler, yeniden birlikteyiz hafta sonu moderatöründe. Az önce ara vermeden önce ifade ettiğimiz gibi bugünkü ilk konuğumuz AK Parti Sosyal İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, 22. ve 23. dönemde İzmir Milletvekilliği de yapmış olan ve önümüzdeki dönemde yine İzmir Milletvekili adayı Nükhet Hotar Ankara stüdyomuzda. Sayın Hotar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sayın Hotar, seçim satımı haline girdik diye konuşuyoruz. Sizler de bu çalışmaların en hararetli olduğu bir alanda çalışıyorsunuz. Geçmiş dönem tecrübelerinizin yanı sıra önümüzdeki döneme hazırlanmaktasınız. Genel olarak hazırlıklarınızın çerçevesine ilişkin bir değerlendirme rica edeceğim. Sonra da özellikle sorumluluğunuzda bulunan sosyal ilişkilere yönelik AK Parti önümüzdeki dönemde neleri hedefliyor, nasıl bir projeksiyon çizdi önümüzdeki 5 yıla ilişkin, bunları konuşalım.
Teşekkür ediyorum. Sosyal politikalara ilişkin AK Parti iktidara geldiği 3 Kasım 2002 tarihinden itibaren zaten anayasanın kendisine verdiği sosyal bir hukuk devleti olma ilkesinden hareketle çok ciddi uygulamalar yapmıştı, yapmaya da devam etmekte. İsterseniz bunların birkaçını hatırlatarak başlayalım.
Elbette.
Ve bugüne gelerek bundan sonraki vizyonumuzun da ne olduğunu anlatalım. Böylece bir 12 yıllık aslında siyasi partiler tarihi içinde kısa olan ama çok büyük adeta devrim niteliğindeki değişikliklerin sığdırıldığı bir dönemi hatırlamış oluruz. Çünkü bu hatırlatmayı da ben çok önemsiyorum. Özellikle bu dönem ilk defa oy kullanacak olan gençlerimiz bu güzelliklerin içinde büyüdüğü için bir 10 yıl, 12 yıl öncesi de sanki böyleydi diye düşünüyor olabilirler.
Bu anlamda Sayın Hotar dezavantajlı bir durum mu yaşıyor acaba?
Ama bir 10 yıl öncesini
Sizin gibi tecrübeli siyasetçiler çok önemli değişikliklerden, yeniliklerden bahsediyorsunuz. Evet, ama dediğiniz gibi genç nesil için hep böyle ola gelmiş gibi bir alışkanlık, bir bakış da söz konusu aynı zamanda.
kesinlikle, çünkü onlar okullarına gittiği zaman kitaplarını masalarının üstüne hazır buldular. Yurtlarına gittikleri zaman yurtlarında interneti ücretsiz olarak elde edebildiler. Hatta kitapları aşalım, tabletlerini hazır bulmaya başladılar. Ama bir 12 yıl önce bu çocukların veya onların kardeşlerinin okul dönemlerinde anneleri, babaları gidip kitapçılarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabevinin önünde kuyruğa girer. Onların kitaplarının bir kısmını bulur, bir kısmını dönemin sonuna doğru bulur ve parayla alırlardı. Bunları tabii görmedikleri için hep böyle gibi düşünmesinler. Tabii ki bunlarla biz gurur duyuyoruz. Bizim öğrencilerimiz, çocuklarımız, geleceğimiz olan gençlerimiz Bunun daha da ötesine layıklar ama bunların bir 10 yıl içinde gerçekleşmiş olduğu, 10 yıl öncesinin Türkiye'sinin ne halde olduğunu bir karşılaştırmalarını ben rica ediyorum. Ailelerin de bunları hatırlatmalarını. Ama bu hatırlatmadan sonra bizim için gençlere önemli bir vizyon göstermemiz önemli. Bunu daha çok önceliyoruz. Geçmişi hatırlatalım ama gelecekteki Türkiye nasıl olacak? Gençlerimizi nasıl bir Türkiye bekliyor? Yeni Türkiye derken onlara bırakacağımız, geleceğimize bıraktığı sorumluluktan dolayı nasıl bir Türkiye olmalı? Bunu da tartışmalıyız. İşte buna götürecek yol ağırlıklı olarak sosyal politikaların uygulamalarıyla oluşmakta. Çünkü bir anlamda ekonomik zenginliğin ya da varlığın insanlara dağılımının ölçüsüdür sosyal politika uygulamaları. Onlara dağılımda ne kadar adaletli ve ne kadar insan hayatına dokunan, sosyal refaha geliştirici uygulamalar geliştirebilirseniz ekonomik kazanımların o kadar çok önemi vardır. Ama bunu halka yayamazsanız, işte çocuğundan, gencinden, hatta doğmamış çocuğundan başlayarak her yaş grubuna yayamazsanız o zaman sosyal, ekonomik kazanımları sosyal kazanımlarla bütünleştirememiş olursunuz. İşte biz hep bunu yapmaya çalıştık. Gelir grupları arasındaki dağılımın daha da makasın kapanarak en üst gelir grubundaki payın en alta doğru az miktarlarda da olsa kaymasını sağladık. İşte ülkemizde 1 doların altında yaşayan kalmadı, 4 doların altında yaşayan hemen hemen hiç kalmadı. Bu tür iyileşmeler çok makro iyileşmelerdir ve uzun süreleri gerektirir aslında. Yine aynı şekilde muhalefetin bizi milleti sadakaya alıştırıyorsunuz diye çok çirkin bir şekilde nitelendirdiği dönemlerde biz yoksullara yardımla onlara meslek kazandırma, iş imkanı sağlama, dezavantajlı grupları önceleyerek onların hayat standardını artırma, gerek sosyal hayata gerekse iş hayatına katılmaları yönünde çabalar içindeydik. Çok şükür bugün bunların önemli bir bölümünün geri dönüşümünü aldık. Şu anda memur olarak çalışan devlet memuru statüsünde engelli öğretmenlerimiz başta olmak üzere çok fazla sayıda engelli memurumuz var. Biz bununla gurur duyuyoruz, daha da artırmak istiyoruz. Ama lütfen bir 10 yıl, 12 yıl öncesini hatırladığımız zaman şunu görelim. Bir engelliler kanunu bile yoktu. 2005 yılında biz çıkardık ilk defa. Oluşmuş bir mevzuat yoktu. Engellilerin bırakın devlet memuru olmasını, evinden bile çıkmasına yönelik herhangi bir kolaylaştırıcı uygulama yoktu. Biz ulaşılabilirlik konusunda eğitimde, sağlıkta, evde bakımda ve iş hayatına katılımda çok ciddi mesafeler kat ettik. Ve bundan da Çok bu yönüyle onur duyuyoruz. Çok önemli bir kesimi biz önceliğimiz olarak ele aldık. Birçok uygulamaları yaptık ve bundan sonra da geliştirerek uygulamaya devam edeceğiz. Şimdi
Şöyle sayın.
özellikle yaşlılarımızla da ilgili aynı şekilde hiç gündeme alınmamış ama demografik dönüşüm gereği gittikçe uzayan bir ömür var ülkemizde, hayat süreci var. Bu hayat sürecinin paralelinde gelen şöyle de bir husus var aslında. Bu çok öncelenmiyordu ama son TÜİK verilerinden sonra izliyorum, medyada da bu önemli bir problem olarak işlenmeye başlandı. O da şudur: bizim nüfusumuz belli bir oranda artıyor gibi görünmesine rağmen genel nüfus içindeki çocuk sayımız düşmekte, çocuk oranımız düşmekte. Yani giderek yaşlanan bir ülke örneğine dönüşmekteyiz. İşte bunun için hem bu konuya dikkat çekme, Türkiye'nin genç ve dinamik nüfus avantajlarını sürdürmeye ilişkin tedbirler alma yönünde çalışmalarımız da olmuştu. Bugün geldiğimiz noktada bu çalışmalar ve ilk dikkat çekme, farkındalık oluşturma yönündeki uygulamalarımız bilimsel verilerle de desteklenir hale gelmişti. Biliyorsunuz kurucu Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız 3 çocuk dediği zaman insanların bunu anlamasında, özellikle muhalefetin anlamasında çok ciddi sıkıntılar oluşmuştu. Ama bugün bilimsel veriler de bunu çok net bir şekilde gösteriyor ki Türkiye yaşlanan bir nüfusa sahip ve çocuk nüfusumuzda bir düşme var. Dolayısıyla bugün bizim mevcut yapımızı korumamız için bile ortalama aile başına 3 çocuk nüfus olması gerekmekte. Bu tabii ki hiç kimsenin başına silah dayayarak yapılacak bir şey değil. Bu sadece bir öneri, sadece bir geleceğe yönelik hedef gösterme ve durum tespiti. Ülkemizin bu avantajını, bu güzelliğini, bu geleneksel yapısını korumak için ortaya konmuş bir tablo. Bunu da kısmen başardık diye düşünüyorum. Bu çok önemliydi ülkemiz ve geleceğimiz için. Dolayısıyla dezavantajlı gruplarımız başta olmak üzere demografik dönüşüme dikkat çeken bir sosyal politika temelinden hareket ettik.
Evet.
Ve şu anda işte engellilerimizin devlet memuru olmasına varıncaya kadar ki bir yolu beraberce kat etmiş olduk.
Sayın Hotar, geçtiğimiz dönemlere baktığımızda aslında uzun zaman ihmal edilmiş ve dezavantajlı diye isimlendirdiğimiz kesimler için çok önemli bir 10 yıldan söz ediyoruz, doğru. Peki bununla birlikte 10 yıl içinde planlayıp hayata geçiremedik veya arzu ettiğimiz noktaya henüz gelemedi diye üzerinde özellikle durduğunuz, ön plana aldığınız şeyler, böyle noktalar var mı?
Evet, burada çok önemsediğimiz bir nokta vardı. Bu beyin göçü denen yetişmiş gençlerimizin yurt dışına gidip veya özellikle oralardan aranıp bulunup kalınması, yurt dışında kalınmasını sağlayacak bir mekanizma işlemekteydi Türkiye üzerinde. Aynı şey üstün zekalı çocuklar için de geçerliydi. Biz şimdi tersine beyin göçünü sağlamak üzere ilgili bakanlıklarımızın da ciddi çalışmaları oldu. Bu çalışmaları yaptık ve kısmen tersine beyin göçünü başlatmış olduk. Bu Türkiye'nin bilgi oluşturma, bilgi toplumu olma yolundaki en önemli dinamiklerini oluşturmakta biliyorsunuz yetişmiş iş gücü ve bilgiye ulaşmadaki başarı. Dolayısıyla bu çok önemliydi. Bu konuda biraz daha bence çalışmamız gerekecek. Aynı şekilde üstün zekalı çocuklarımızla ilgili çok önemli adımlar atıldı ama onların daha da iyi değerlendirilmesi yönünde daha geniş ve kapsamlı çalışmalarımız devam etmekte. Ben biraz noktasal söylüyorum, konularımız çok ama Türkiye'nin geleceğini birebir etkileyecek konular bunlar.
Evet. Evet.
Özellikle gençlerimiz adına, geleceğimiz adına. Sonra 2023 ve 2071 vizyonunu ortaya koymuş bir iktidar olarak bu hedeflerin aslında 2023 hedeflerinin bile önemli bir kısmını daha şimdiden gerçekleştirmiş olmanın da ayrıca sevincini yaşıyoruz. Bu da bizim yapacaklarımızın bir göstergesidir. Koyduğumuz hedeflerin gerçekleşeceğinin bir göstergesidir. Engellilerimiz konusunda biraz daha çalışmamız lazım. Özellikle ulaşılabilirlik konusunda belediyelerimizin hangi partiden olursa olsun onların sosyal hayata katılımında hayatlarını kolaylaştırıcı, gerek ulaşımda gerekse kendi başlarına dış dünyada hareket etmelerinde, gerekse spor alanlarında ve gerekse çalıştıkları ortamda kendi engellerine uygun rahat ortamları oluşturmaları yönünde biraz daha yol kat etmemiz gerekir. Bunlar biraz daha önceliğimiz.
Evet.
İş konusunda her ne kadar son verilerimizde işsizliğimiz artmış gibi görünse de şöyle bir durum var. İnsan kaynakları, işte gazetelerdeki insan kaynakları sayfalarına baksak bile sadece bir gösterge olarak orada da eleman arayan çok sayıda işverenin olduğunu, iş yerinin olduğunu görüyoruz. Demek ki ülkemizde işsizler kadar eleman arayan boş işler de var. Önemli olan burada bu elemanların niteliklerini bu iş taleplerine, iş gücü arzına uydurmak. Burada da işte iş kurumumuzun açtığı kurslarımız var. Meslek edindirme kurslarımız. Bu meslek edindirme kursları ağırlıklı olarak bu açık iş alanlarına doğru yönlendiği veya bu meslek kurslarını tercih edenler bu alanlara yönlendiği sürece buradaki açık da kendiliğinden başka hiçbir şey yapmasak bile kısmen azalacak. Bir de Herkesin üniversite mezunu olma gibi bir aslında mecburiyeti yok. Fakat biz biraz da geleneksel olarak ailelerimizden kaynaklanan işte benim çocuğum üniversite mezunu olmalı gibi bir yaklaşım içindeyiz. İşte 4+4 uygulamamız bizim çocuklarımızın daha çok küçük yaşlarda yeteneğine göre, becerisine göre, isteğine göre mesleğe yönlendirilmesine hizmet edecek olan bir değişiklik oldu. Bunun sonuçlarını da almaya başladıkça eminim ki açık işlere uygun mesleklere yönelim daha çok artacak ve işsizlik mevcut kaynakları hiç değiştirmeden bile azalmış olacak. Bu 3-4 konuyu çok önemsiyorum ve bunların bundan sonra daha fazla geliştirilmesi gerektiğine inanıyoruz ve buna yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Evet, yani istihdam konusunda da dolayısıyla doğru yönlendirmelerin ve eğitimin ortaya koyacağı çözümler olabilir diyorsunuz.
Evet.
Şimdi Sayın Hotar, aslında 13 yıllık iktidarın getirmiş olduğu belli bir tecrübe de var. Yani problem alanlarının tespiti, bu problemlerin nasıl çözüleceğine dair bir takım denemeler, çözüm yollarının bulunması ya da var olanların iyileştirilmesi ve yeni hedefler konulması. Bu manada çıta yükseldikçe aslında işiniz belki zorlaşıyor ama bu tecrübeden baktığınızda seçime sadece AK Parti hazırlanmıyor. Aslında bütün partiler için aynı heyecan söz konusu olabilir. Bu manada rakipleriniz açısından durum değerlendirmesini nasıl görüyorsunuz? Sosyal işlere bakış anlamında da proje üretimi bakımından da seçim vaatlerini AK Parti dışındaki partiler açısından nasıl okuyor, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şöyle, seçim vaatlerinde partilerimizin sonunda sosyal konuları keşfetmiş olmasından özellikle bir mutluluk duyuyorum. Çünkü bize hep sadaka dağıtmakla, işte milleti yardıma alıştırmakla suçlayan siyasi partiler bugün seçim bildirgelerinde, seçim vaatlerinde %90 bu sosyal konular üzerine yoğunlaşmış durumdalar. Bu konuların ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu onlara anlatmış olmaktan ayrıca mutluluk duyuyoruz ve teşekkür ediyoruz bu yönüyle. Muhalefet önemlidir demokratik sistemler için. Muhalefetin ülkenin ortak sorunlarını keşfetmiş olması ve buna kendi adına çözüm üretiyor olması da önemlidir tabii ki. Dolayısıyla bu noktaya gelmiş olmaları çok önemli. Ayrıca bir partinin reklamında gördüğümüz gibi millet kavramını öğrenmiş olmaları da çok önemli. Çünkü bu çok kullandıkları bir kavram değildi. AK Parti izleyerek bu noktaya gelmiş olmalarından mutluluk duyuyoruz. Bir kere bunu belirtmek istiyorum. Ama derslerine çok iyi çalışamamışlar. Çünkü vaatlerinin %90'ı zaten şu anda bizim, yani AK Parti hükümetlerinin uygulaya geldiği vaatler. Yani engelliye 400 lira vereceğim diyor. Bizim şu anda en düşük ücretimiz, engelliye verdiğimiz yardımımız 430 lira.
İşte yurtlara şunu yapacağım, öğrencilere bunu yapacağım şeklinde bir takım vaatleri var. Bunların hepsi, vaktimiz varsa çoğunu tek tek sayabilirim de, hepsi şu anda bizim uyguladığımız şeyler ama doğal olarak yeni keşfettikleri için onların önerdikleri rakamlar, vereceklerini vaat ettikleri rakamlar bizim biraz da altımızda, daha aynı seviyeyi bile hayal olarak da vaat olarak da yakalayabilmiş değiller. Sadece birkaç noktada böyle çok popülist bir yaklaşımla ifade ettikleri vaatler var. O vaatlerin de şu anda toplam bütçemize getireceği yük 37 milyar lira. Yani 37 eski parayla katrilyon lira bütçenin açık vermesini mümkün kılacak olan bir vaat toplamı var muhalefette ve bu tekrar Allah korusun yine IMF'nin kapısında randevu alabilmek için Türkiye'nin nöbet tutması anlamına gelecek. Yani yıllarca biz tasarruf tedbirleriyle kaynakların rasyonel kullanılmasını sağlayarak, hortumların kesilmesini sağlayarak bir bütçe oluşturduk. Zaman zaman bütçemizin fazla verdiği bile oldu ve bütün bu sosyal uygulamaları, bütün bu yolları, köprüleri, barajları, hava yollarını, deniz yollarını, ambulansları, eğitim, ücretsiz kitapları sayamayacağım kadar çok uygulamayı kendi kaynağımızı üreterek elde ettik, borç alarak değil. Bu arada üretilmiş çok ciddi borçları kapattık. Devletin vatandaşı olan işte zorunlu tasarruf fonu gibi, konut edindirme fonu gibi vatandaştan kesilen hiç bizimle ilgisi olmayan paraları ödedik. Çok ciddi katrilyonlara varan paralardı bunlar. İşte batık bankaların paraları ödendi ve şu anda bir bütçe denkliği sağlandı bütün bu uygulamaların devamında. Ve yani bu çok kolaymış gibi işte bir takım vaatlerle aman biz gelelim, burada denk bir bütçe var, dolmuş bir hazine var, biz bunu dağıtalım gidelim, ondan sonra Türkiye ne olursa olsun yaklaşımı var bu vaatlerde. Ciddi bir muhalefet anlayışı ve gerçekten iktidara geleceğini ve bu vaatleri gerçekleştireceğini düşünen bir anlayış zaten bu kadar bol keseden konuşmaz. Dolayısıyla da zaten hem inandırıcılıktan uzak, hem çok büyük bir kısmı ve daha iyi şartlarıyla zaten uygulanmakta bunların. Bir takım böyle çok popülist söylemlerle olanları da dediğim gibi bütçemize yaklaşık 37 milyar lira ek yük getirmekte. Bunu ben halkımızın takdirine sunuyorum. Ne kadar inandırıcı olur, ne kadar karşılık bulur. Ben zaten vatandaşlarımız bu sosyal uygulamaları bizzat yaşadığı için daha geriye götürülmesine razı olmayacaktır diye düşünüyorum.
Onun için de bu vaatlerin en önemli yanı muhalefetin sosyal yardımların, sosyal politikaların ne kadar önemli olmuş olduğunu anlamış olmalarıdır. Bir diğeri de millet kavramını öğrenmiş olmalarıdır. Bu Türkiye adına bir kazanımdır diye düşünüyorum. Hani vaatler için bunun ötesinde yeni, aman işte ne kadar güzel, biz tekrar iktidara devam ettiğimizde bak bunu da yapalım diyeceğim, maalesef tek bir kalem, tek bir uygulama bile göremedik.
Sayın Hotar, o halde biz yine AK Parti açısından seçim sonrası döneme şöyle bir bakalım. Yani seçimin kendisi çok heyecanlı bir süreç, seçim arefesi, seçimler yaklaşıyor, siz de milletvekili adayısınız. Bu çok heyecanlı bir süreç ama iktidara talip olmak bakımından sonrasında yapılacaklar açısından herhalde daha heyecanlı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda hem şahsınız hem parti olarak sosyal işler bakımından bugüne kadar yapılanları bir kenara alırsak, devam etmesi gerekenler, sürdürülmesi gereken çalışmaları da bir kenara alacak olursak, sizi en çok heyecanlandıran ve bu manada 2023 vizyonuna doğru çok ciddi anlamda bizi harekete geçirecek, Türkiye açısından hak ettiklerimizin ötesinde ivme kazandıracak, tabiri caizse bizi yukarılara doğru uçuracak olan en önemsediğiniz projeler hangileri?
Şöyle, biz bir kere siyasi partiler ya da Türkiye tarihi söylemine yeni bir kavram getirdik. Yeni Türkiye kavramı. Yeni Türkiye kavramını açmak istiyorum. Çünkü bilerek zaman zaman yanlış yorumlanıyor bu. Yani yeni Türkiye'de bizim dönemimizde ortaya konan bir kavram olduğu için, yani niye yeni Türkiye yeni mi keşfettiniz gibi yaklaşımlar olabiliyor. Bir kere bunu çok kısa açıklamak istiyorum. Biz yeni Türkiye ile şunu kastediyoruz. İnşallah bu seçimlerden sonra anayasamızı demokratik ülkelerin anayasasına, gelişmiş ülkelerin anayasasına uygun bir şekilde değiştirmemizi sağlayacak olan bir süreç başlayacak. Yine inşallah gelişmiş olan ülkelerde çoğunda örnek aldığımız, örnek verdiğimiz, üniversitede ders anlatırken örnek sistemler diye anlattığımız başkanlık sisteminin Türkiye'ye gelip daha güçlü bir sisteme Türkiye'nin kavuşmuş olmasını sağlayacağız. Daha demokratik bir ortamda kimsenin kimseye baskı yapmadığı, dayatma yapmadığı, yasakların olmadığı, düşünce sebebiyle kimsenin ötelenip itelenmediği bir Türkiye'yi tarif etmek istiyoruz yeni Türkiye kavramıyla. Bunların daha da güçlü anlamda oturduğu, yerleştiği bir Türkiye'yi tarif ediyoruz Çünkü bugüne kadar bunların mücadelesiyle geçti. Ya işte başörtülü kardeşlerimiz üniversiteye gidemiyordu, okullara gidemiyordu, kamu hayatında değildi veya dini özgürlükler hangi din grubundan olursa olsun bu kadar rahat yaşanamıyordu. Şimdi kimsenin kimseye söyleyecek bir lafı ne kanun önünde ne de toplumsal hayat önünde kalmadı. Bunların çok önemli bir kısmı gerçekleştirildi. Yani zemin oluşturuldu. Çok önemli bir adım atıldı. Bundan sonra o zemini, o temeli güçlü attıktan sonra onun üzerine çıkacak olan binanın her bir katı yeni Türkiye'nin bir katı olacaktır. O katları ne kadar güçlü, ne kadar geniş, ne kadar refah içinde, ne kadar insan yaşamına uygun şekilde çıkabilirsek ve ne kadar yükseltebilirsek bunların hepsi Türkiye'nin kazancı olacaktır. Yeni Türkiye'nin yükselişinin göstergesi olacaktır. Dolayısıyla bu süreçten sonraki en önemli hedefimiz yeni Türkiye'nin temelini attığımız yeni Türkiye'nin bu katlarını çok sağlam çıkaracak olan işte anayasa değişikliği, başkanlık sistemi, düşünce özgürlüğünün daha rahat yaşanabildiği, konuşulabildiği, yasakların olmadığı ve en önemlisi de herkesin kendi özgürlüğünün karşı tarafın özgürlüğünün sınırıyla sınırlandığını bilmesini sağlamak olacak. Çünkü bunu sağladığımız anda ne şiddet, ne öfke, ne suç, ne insanların birbirini hor görmesi, ne de tahammül etmesi gibi kavramları çok fazla yaşamayacağız. Çünkü şu anda aynı görüşte olmayan ya da aynı şekilde olmayan insanlar birbirlerine adeta tahammül ederek davranır bir yapı içindeler veya kendilerince hoş görüyorlar ki hoş görme benim çok kabul edebileceğim bir kavram değil. Çünkü ancak daha üst yapıda olursanız, herhangi bir özelliğinizle daha üstte olursanız hoş görme hakkınız olur. Ama eşit şartlarda iki insanın birbirini hoş görme gibi, birinin diğerini hoş görme gibi bir lüksü yok diye düşünüyorum. En fazla birbirine tahammül eder o insanlar, etmek zorundadır demokrasi ortamlarında. İşte bunu biz hoşgörü gibi, bilmem tahammül etmek gibi veya yadırgamak gibi kavramları ortadan kaldırıp herkesin barış içinde, kardeşlik içinde, birlikte el ele ülkemizi gelişmiş en iyi ülkeler, en iyi 10 içinde, en iyi 15 içinde görebilecek bir noktaya taşımasını istiyoruz. Bu bizim çocuklarımıza, torunlarımıza, gelecek nesillerimize yönelik en büyük sorumluluğumuz diye inanıyoruz. Bunu böyle görüyoruz ve artı biz biliyorsunuz kurulduğumuz ilk günden bugüne kadar Yaradan'ı Yaradan'dan dolayı seven bir anlayışa sahip olduğumuzu ifade ediyoruz. Yani hiç kimseyi kaşı gözü için, mesleği için, parası pulu için ayırt etmeyen bir anlayışa sahibiz.
Dolayısıyla yaklaşık 78 milyonun hepsine eşit derecede yakın olmak, eşit derecede ulaşabilmek, eşit derecede hızla sorunlarını çözebilmek adına bu kardeşliği, birliği, beraberliği devam ettirmek ve sağlamak zorundayız.
Evet. Evet.
İşte o zaman Türkiye'nin önünü kimse tutamaz ve bütün bugün gelişmiş dediğimiz, daha önceleri çok özenerek bakıp çok böyle örnek verdiğimiz ülkeler inşallah Türkiye'yi örnek gösterir. İşte biz de böyle olmalıyız diye. Bizim hedefimiz bu, hayalimiz bu demiyorum. Aslında bu hayali kurduk ama bugüne kadar hayal ettiğimiz her şeyi gerçekleştirdik. Ama bakıyoruz ki bugün muhalefet partileri hayallerinde bile bizim uygulamalarımızın gerisinde.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunun için de Allah'a şükrediyoruz. Bize destek veren herkese de çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Hotar, bizi size iyi çalışmalar diliyoruz. Dediğimiz gibi heyecan verici seçim süreci ama belki ondan sonrası çok daha heyecan verici olacak. İyi çalışmalar diliyoruz. Yayın konuğumuz olduğunuz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.
Sağ olunuz.
Değerli izleyenler, hafta sonu moderatöründe şimdi yine kısa bir ara vereceğiz. Saat başında yeniden görüşebilmek ümidiyle.